Evet oğlum, bugünkü konumuz geçiş üstünlüğü olan araçlar. Kısa bir süre önce değişiklik yapıldı bununla ilgili, Avrupa sistemine geçildi. Değil mi oğluşum? Değil mi Deniz'im? Şimdi uygulamaya geçmeden önce kısa bir bilgi vermekte fayda var değil mi oğluşum? Geçiş üstünlüğü olan araçlarla ilgili. Neymiş? Yaralı veya acil hasta taşıyan şu ambulans. 112 değil mi?
Evet.
Yani 112 acil. Bak Hızır acil diye yazıyor. Wow, ambulans. Değil mi? Birinci sırada bu var. İkinci sırada o baksana. Organ nakli. Organ ve hatta doku nakli yapan işlemlerde öncelik. Bak oğlum şu anda zaten o öne geçmiş durumda. Üçüncü sırayı kim alıyor bak bak oğlum? İtfaiye alıyor. Bunun numarası kaçtı? Alo 110 mıydı? Yangınlarda, kedileri kurtarmada. Aa, burada bir kedi mi varmış? Oo, bak 110'u biri aramış. Yani 110 itfaiyeyi aramış. Alo adresi vermiş, bilgileri vermiş, ne olduğunu söylemiş, hemen gelmişler. Değil mi oğlum?
Evet.
Sanık ve suçluları asayiş, zabıta falan işlemlerinde neler yapılıyor? Evet. 155 polis imdat. 155 155. Değil mi? Bu da geçiş üstünlüğüne sahip. Değil mi oluşum? Sonra başka başka. Sonra trafik güvenliği ve kaza yerine giden. Bak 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 bak. Oğlum bunu polis ilan ettiğinden bu da bu işleme tabi tutulabilir. Onun dışında afet ve acil durumlar. Aa, ondan önce bak trafik güvenliğinden önce şeyi unuttuk biz. Yol yapımı vardı. Afet ve acil durumlar vardı. Bir de hizmet süresince koruma araçları vardı değil mi oğlum?
Evet.
Ya koruma araçları da geçiş üstünlüğüne sahip. Evet, şimdi ne yapıyoruz oğlum? Şimdi bir acil durum. Daha önce ki sistemde ne vardı biliyor musun oğlum?
Evet.
Daha önce emniyet şeridine gitme vardı. Değil mi? Emniyet şeridi. Şimdi Avrupa sistemine geçildiği için ne yapıyoruz? Evet, şu anda işleme başlayabiliriz. No ni no ni no ni. Hadi gel. Hadi gel, yolu aç. Gel yolu aç, yolu aç. Geçiş üstünde olacak. Önce bunları sağa sola alalım. Bunu sen sola al. Vay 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 vay, sola al. Bunu da sağa al. Evet. Polisler geçsin, polisler geçsin. No ni no ni. İkişer tane geçir hadi. No ni no Evet, orta şerit. Orta şeritten polis, itfaiye geçmiş bulunuyor. Evet, şu an ben de buradaki itfaiye, ha, polisle ambulans geçti. İtfaiyeyi de ben geçiriyorum. Uuu, ni, hadi oğlum. Evet, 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 kedicik de burada. Hadi bunu da al bakalım. Evet. İki şeritlilerde ne yapacağız? Bu böyle üç şerit ama iki şeritliler de emniyet şeridi dediğimiz yer ne oluyor? Sağdaki araç biraz yanaşıyor. Soldaki araç biraz yanaşıyor. Ve ne oluyor? Geçiş üstünlüğüne sahip araçlar şu iki ortadan geçiyorlar. İki şerit her zaman üç şeritli olmaz ki. Geçtiler mi? Oo, bak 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 bak. Olay yerlerine vardılar ve mutlusun. Mutlusun. Hadi bakalım el salla.